Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Trigonometri şekilli sorular çözmüştük. Yine şekilli sorulardan gideceğiz ama bu videoyu özellikle iki teorem iyice anlaşılsın, iyice öğrenilsin diye çekiyorum. Çok özel iki teorem anlatacağım. Şekilli sorularda toplam fark yerine kullanabileceğimiz teoremlerden bir tanesi. Önce o teoremleri bir kenara yazalım isterseniz. Şöyle yapalım. 3 tane açının toplamı eğer 180 derece ise bu açıların tanjantların toplamı tanjantların çarpımına eşittir. Yani tanjant A artı tanjant B artı tanjant C eşittir tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C'ye eşittir arkadaşlar. Tabii ki burada herhangi bir açı 90 derece olmayacak. Çünkü tanjant 90 tanımsız. Bu teoremlerden ilki, ikincisini de ilerleyen sürede göstereceğiz. Şimdi bunu sorularda nasıl kullanırız? Mesela 3 açının toplamı 180 olacak şekilde bu teoremlerin tamamını kullanabilirsiniz. Yani üçgenlerde özellikle çok rahat kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım ABCD dikdörtgeni verilmiş. EC uzunluğu DE'nin 3 katı, AB uzunluğu da BC'nin 2 katı. Şekilde hiçbir uzunluk verilmemişse biz sadece kenar oranlarını biliyorsak arkadaşlar istediğimiz uzunluğu seçme özgürlüğüne sahibiz. Yani burada DE'ye 1 demekte bir mahsur görülmüyor. DE'ye 1 diyorum. O zaman EC'de 3 katı yani 3 olacak. Bu durumda AB 4 olacaktır ve BC'de 2 olacaktır. Bunları yazdık. Şimdi şekilde çok güzel bir üçgen görüyorsunuz. Bakın şu üçgen tam da benim teoremi uygulayabileceğim bir üçgen. Şuraya x diyelim. Buraya da y diyelim. Burası da alfa. X'i buraya taşıdığımı düşünün. Şurası da y olsun. Bundan sonra şunu yapabilirim. Biliyorum ki bu üç açının toplamı 180 derece. O zaman bu teorem kullanılabilir. Yani tanjant x çarpı tanjant y çarpı tanjant alfa. Bu üçün tanjantı çarpımı tanjant toplamına eşit olacak. Tanjant x artı tanjant y artı tanjant alfa. Şimdi hemen tanjant x'i bulalım. Bir renk değiştireyim. Tanjant x şu üçgenden 2 yapıyor arkadaşım. Çarpı tanjant y de bu üçgenden 2 bölü 3 yapıyor. Çarpı tanjant alfa kısaltarak yazıyorum. 2 artı 2 bölü 3 artı tanjant alfa. Şimdi burası 4 bölü 3 tanjant alfa. Buradaki bir tanjant alfayı da buraya eksi olarak atıyorum. Burayı payda eşitlersek 6 8 bölü 3 yapıyor. Bundan sonra arkadaşlar çıkartma işlemi yaparsak burası tanjant alfamız kalıyor. Tanjant alfa bölü 3 eşittir 8 bölü 3. Buradan tanjant alfamızı çok rahatlıkla 8 olarak bulduk. Bize kotanjant alfa yani tanjantın çarpmaya göre tersi sormuş. Kotanjant alfamız da 1 bölü 8'dir. Bu kadar basit bir soruydu. Özel teoremle çözdük. Evet, bir diğer sorumuz yukarıdaki verilenlere göre kotanjant x nedir? Burada ABCD'nin bir kare olduğunu ve CE uzunluğunun EB uzunluğuna oranı da 3 olarak verilmiş arkadaşlar. X açısının kotanjantı soruluyor. Burada yine biraz önceki anlattığım yani ilk soruda anlattığım özel teoremi kullanabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Burada bir üçgen görüyorsunuz. Şuraya A açısı diyelim. Buraya da B açısı diyelim.
Benzer şekilde Z'den A'yı buraya alıp B'yi de buraya alırsak böylece bu üç açının toplamı 180 derece yapar ki böylece teoremi rahatlıkla kullanabilirim. Yani teorem ne diyordu? Bu açıların tanjantlar çarpımı, yani tanjant A, tanjant B çarpı tanjant X bu açıların tanjantlar toplamına eşit. Tanjant A artı tanjant B artı tanjant X. Bundan sonra artık gerisi işlem. Öncelikle şu kenar oranlarını bir yazalım. EB'ye 1 diyorum. Yine herhangi bir uzunluk verilmediği için sıkıntı yaşamayız. Yani biz istediğimiz oranı, daha doğrusu istediğimiz uzunluğu alabiliriz. Burayı da 3 diyeceğim. Kare olduğu için burası 4, burası da 4 ve burası da 4 olacak. Şimdi tanjant A. Şu üçgenden tanjant karşı bölü komşu 4 bölü 3 çarpı tanjant B yine karşı bölü komşudan 4 çarpı tanjant X. Burası 4 bölü 3 artı 4 artı tanjant X. Burası 16 bölü 3 tanjant X yapıyor. Eksi tanjant X'i buraya attım. Burayı da payda eşitlersek 16 bölü 3 yapıyor gençler. Şimdi bundan sonrası artık işlem. Şu işlemi yapalım. Burayı çıkarsak buradan 13 tanjant X, ekranımız kaydı. Şurayı düzeltelim. 13 tanjant X bölü 3 eşittir 16 bölü 3 bölü 3'ler giderse tanjant X'i rahatlıkla 16 bölü 13 olarak buluruz. Bize kotanjant sorduğu için kotanjant X de 13 bölü 16 olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. Yani teorem yine işimize yaradı arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bir üçgende X, Y, Z açıları verilmiş. Bunlardan Y ve Z'nin tanjant değerleri 4 ve 3 olarak verilmiş. Tanjant X nedir? Direkt teoremi uygulayabiliriz. Yani toplam fark formülü kullanmamıza gerek yok. Teoremimizi hatırlayalım. 3 açının toplamı 180 derece ise ve bunlardan herhangi bir tanesi 90 olmayacak. Tanjant tanımsız olmayacak yani. Burada da zaten dik açı görülmüyor. Bu durumda bu üç açının tanjant çarpımı tanjant toplamları eşit. Yani tanjant x çarpı tanjant y çarpı tanjant z eşittir. Tanjant x artı tanjant y çarpı artı tanjant z'dir dedik. Şimdi tanjant x'i bilmiyoruz ama burasının 4 olduğunu, burasının da 3 olduğunu biliyoruz. Burası da tanjant x diye yazdık. Burası da bilmiyoruz şu tanjant x'i. Tanjant y'yi 4 ve diğerini de 3 olarak biliyoruz. Bakın burası 12 tanjant x. Bir tanesi gitti. 11 tanjant x. O da eşittir 7 yaptı. Buradan tanjant x'imiz 7 bölü 11. Bu kadar kolaydı. Bir dahaki soruya bakalım. Evet, sıradaki sorumuz yine kare üzerinde bir soru. A, B, C, D, E, F, K, B birer kare olarak verilmiş ve AK'nın da BK'nın 3 katı olarak verilmiş arkadaşlar. Tanjant x değeri nedir diyor. Şu ekranı kilitleyelim ve tekrar sorumuza bakalım. Şimdi gençler, evet, teoremi burada da uygulayabiliriz. Şu açı x, bu açıya ben A diyorum, bu açıya da B diyorum ve burada 3 açının toplamı 180 olduğuna göre biz x açısının tanjantını çok rahatlıkla bulabiliriz. Yine kenar oranları verilmiş. Bu durumda ben BK'ya 1 diyorum. Burası 1 oluyor. Burası da 1. Benzer şekilde burası 1. ABD Daha doğrusu AK 3K 3 olacak pardon. O zaman burası 2 olacak arkadaşlar. Şimdi bundan sonra teoremi yazıyorum. Teorem diyor ki tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant X eşittir tanjant A artı tanjant B artı tanjant X. Şimdi şu üçgenden tanjant A'yı rahatlıkla 1 bölü 2 olarak buluruz. Bu üçgende tanjant B zaten B 45 derecelik açı arkadaşlar 1 çarpı tanjant X. Tanjant A dediğimiz değer 1 bölü 2. Tanjant B dediğimiz değer 1'di. Artı tanjant X. Şimdi hemen burada hesaplama yaparsak sol taraf arkadaşlar tanjant X bölü 2. Sağ taraf ise 3 bölü 2 artı tanjant X. Evet, 3 bölü 2 buraya, tanjant x buraya atarsak burası tanjant x bölü 2 kalacaktır. Bu da eksi 3 bölü 2'den buradan tanjant x dediğimiz değer eksi 3 olacaktır. Sorunun cevabı Adana. Evet gençler, sıradaki sorumuz ABC'de bir kareye C AC köşegen verilmiş. Burada da AC ile BE'nin kesişimi F noktasıdır demiş. Yine oran verilmiş. DE uzunluğu EC'nin 3 katı ve X açısı belirtildikten sonra tanjant x kaçtır? Yani bu videoyu sadece teoremi öğretmek için çözüyorum arkadaşlar, anlatıyorum. Yani yoksa soruların tabii ki başka yolları da var. Hatta bir soru 25 çözüm adlı bir videom var. İsterseniz orada da çeşitli yolları görebilirsiniz. Ama her sorunun 25 soru yolu olacak diye bir şey yok. Tabii ki o özel bir soru. Yani daha fazla yolları da olabilir. Ama ben 25 çözümü atmıştım kanalımıza. İsterseniz oradan da farklı çözümleri görebilirsiniz. Ama ben burada teoremi öğretmek istiyorum. Şimdi burada tanjant x'i nasıl buluruz? X üçgen içinde mi? Evet, üçgen içinde ve hangi üçgende gösterelim. Şu ekranımı kilitleyeyim arkadaşlar. Şuradaki, bakın şurada gördüğünüz şu üçgen içinde rahatlıkla şu açıya ben A dersem, buraya da B dersem, böylece 3 açının toplamı 180 tanjant teoremini yapabiliriz. Bu teoreme göre önce kenar oranlarını yazalım. EC'ye yine 1 yazıyorum. Bu bir karemiş. DE'de 3. Bu durumda burasının 4 ve burasında 4, burasında 4 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu taradığım üçgende arkadaşlar artık teoremi uyguluyorum. Tanjant x çarpı tanjant a çarpı tanjant b eşittir tanjant x artı tanjant a artı tanjant b diye uyguladık. Tanjant x'i bilmiyoruz zaten, onu biz arayacağız. Tanjant a'yı hemen bulalım. A arkadaşlar şu büyük üçgende zaten A açısı normalde 45 derece, karenin köşegeni olduğu için açıortay olacak. Yani tanjantı 4 bölü 4'ten 1 gelecek. Tanjant B ise şuradaki üçgenden, isterseniz onu göstereyim. Şuradaki üçgenden arkadaşlar herhalde görüyorsunuzdur. Çok rahatlıkla karşı bölü komşudan 1 bölü 4 olarak gördük. Bunları yine sağ tarafa yazarsak tanjant x artı 1 artı 1 bölü 4 dedik. Şimdi burası tanjant x bölü 4 yapıyor. Sağ taraf ise tanjant x artı 5 bölü 4 yapıyor. 5 bölü 4'ü karşıya atıyorum. Eksi 5 bölü 4. Tanjant x'i de buraya atarsam 3 tanjant x bölü 4 kalıyor. Buradan tanjant x değerimiz de eksi 5 bölü 3 oluyor ki sorunun cevabı da B seçeneğidir diyoruz.
Evet, sıra geldi ikinci teoremi anlatmaya. Bu da kotanjant teoremi arkadaşlar. Kotanjantta da şöyle bir teoremimiz var. 3 açının toplamı 90 derece ise, yani A açısı artı B açısı artı C açısı pi bölü 2 radyan ya da diğer adıyla 90 derece dersek, o zaman bu açıların kotanjantlar toplamı ile kotanjantlar çarpımı aynıdır. Yani kot A artı kot B artı kot C. Bu kotanjantlar toplamı eşittir kotanjantlar çarpımı. Yani kot A çarpı, bu arada bu buraya sığmadı arkadaşlar. PDF'in dışında çıktığım için teoremi silerek şuradan başlayalım. Şuradan yazmaya başlayayım. Kotanjant A artı kotanjant B artı kotanjant C eşittir kotanjant A çarpı kotanjant B çarpı kotanjant C. Evet, bu da kotanjant teoremi. Yalnız toplamları 90 olacak. Aynı zamanda bunlardan herhangi biri 0 derece olmayacak. 0 olursa arkadaşlar tabii ki tanımsız olur. Kotanjant 0 tanımsızdır. Şimdi bu özelliği verdikten sonra artık sorularda bu teoremi uygulamaya başlayalım. Şimdi x açısı verilmiş. Tamam. Yanında 90'a tamamlayan iki tane açı görüyorum. Bu A açısı olsun. Burası B açısı olsun. Buranın toplamı 90 derece. Artık kotanjant teoremi uygulayabiliriz. Verilen oranlara, daha doğrusu uzunluklara bakalım. Burası 4, burası da 4. Şurası kare olduğu için 2. Artık biz rahatlıkla teoremi uygulayabiliriz. Şimdi ne yazacağız buraya? Kotanjant x çarpı kotanjant A çarpı kotanjant B eşittir kotanjant x artı kotanjant A artı kotanjant B yazacağız. Şimdi kotanjant x'i bilmiyoruz. Bize soruyor. Oraya kot x dedik. Çarpı kot A. Zaten burada karenin köşegeni olduğu için kotanjant 1 olacak. Yani 45 derece aslında A dediğimiz 45 derece. Ya da komşu bölü karşıdan yine 1 olduğunu görürsünüz. Kotanjant B'ye bakalım. Şu üçgende komşu bölü karşı, komşu 6, karşısı da 2 olduğuna göre oran 3 olacaktır. Burası kotanjant x artı kotanjant A 1. Diğeri de 3 demiştik. Şimdi burası 3 kotanjant yaptı arkadaşlar. 1 kotanjantı karşıya attım. 2 tane kotanjant x kaldı. Bu da 4 oldu. Böylece kotanjant x dediğimiz değer 2 oldu. Bu kadar kolaydı bu soru. Umarım anlamışızdır. Gençler, sıradaki sorumuz yine kotanjant teoremini uygulayabileceğimiz bir soru tipi. Şimdi ABE, DFE noktaları kendi aralarında doğrusal ve ABC'de bir kare olarak verilmiş. Kenar oranı verilmiş burada. AB'ye 1 dersek mesela şuranın 1 olduğunu düşünürsek burada da BE'nin 2 olduğunu kendi veriyor. Burada da 1 ve 1'i yazıyorum. Şimdi 90 dereceyi kullanarak şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradaki A açısı olsun, buradaki B açısı olsun. Bu açının tamamı 90 derece, yani kotanjant teoremi uygulanabilir. Ve kotanjant teoremi tekrar hatırlatalım. Kotanjant x çarpı kotanjant A çarpı kotanjant B eşittir kotanjant x artı kotanjant A artı kotanjant B.
Evet, bunları bulursak soru biter. Peki. Şimdi kotanjant B'yi bulmak kolay. A'yı nasıl bulacağız? Şimdi A buradaki açı. Bu açıyı ben şuraya taşıyabilirim Z'den. Çok rahatlıkla artık kotanjant A'yı da bulabiliriz. Başlayalım. Burası kotanjant X çarpı kotanjant A. Şimdi burada görüyorsunuz büyük bir dik üçgen var. Bu dik üçgende kotanjant komşu 3 karşısı 1 olduğuna göre burası 3 olacak. Çarpı kotanjant B'de karenin köşegeni aslında burası 45 derece. Yani 1 bölü 1'den 1 diyoruz. Burası da kotanjant X artı 3 artı 1. Burada 3 kotanjant karşıya attık. 2 tane kotanjant X kaldı. O da eşittir 4 oldu. Buradan kotanjant X'imiz tabii ki 2 oldu. Ama bize sorulan dikkat edin tanjant X. Tanjant X de kotanjant X'in çarpmaya göre tersi olduğuna göre doğru cevabımız 1 bölü 2 olacak. Cevap Ceyhan. Yine kotanjant teoremini uygulayabileceğimiz bir soru arkadaşlar. ABC'de kare verilmiş. DE 3 tane EC yine o kenar oranları verilmiş. CF ise 2 tane CF'nin 2 katıysa FB'ye eşitmiş. Şimdi arkadaşlar bu oranlara göre bir sayı yazalım. AC bakalım 3 ile 2 ile orantılı olacak şekilde ben buna 2 versem arkadaşım, şuraya 2 veriyorum. O zaman DE 6 oluyor. Burası 8 oluyor. Aslında 2 hiç güzel değilmiş. 3 versek daha iyiymiş sanırım. Buna 3 versek şuraya 3 dediğimi düşünün arkadaşlar. Burası 9. Karenin bir kenarı 12 oldu. Kare bir kenarı 12 ise arkadaşlar burasına A düşse burası da tabii ki 2A, yani toplam 3A. 3A 12'den A'nın 4 olması gerekiyor. Hemen silerek burası 4'e 8 diye paylaştırdım. Yani orantılı verirsek rasyonel sayılarla uğraşmayız. Böylece daha rahat işlem yaparız. Şimdi tanjant alfa soruluyor. Bakın alfanın kenarı şuraya x diyelim. Buraya da y diyelim. Şu açı 90 derece ve rahatlıkla artık kotanjant teoremi uygulayabiliriz. Kotanjant teoremine göre kotanjant alfa çarpı kotanjant x çarpı kotanjant y eşittir. Bu kotanjantların toplamı kotanjant alfa artı kotanjant x artı kotanjant y. Şimdi bundan sonrası artık işlem yapalım. Kotanjant alfa bize soruluyor zaten. Kotanjant x'i hemen şu üçgenden komşu bölü karşı, yani 12 bölü 9'dan 4 bölü 3 çarpı kotanjant y'yi de bakın burası da 12. O da yine 12 bölü 8'den 3 bölü 2 geliyor arkadaşlar. Burası da kotanjant alfa artı 4 bölü 3 artı 3 bölü 2 yapıyor. Şimdi şunlar gidiyor arkadaşlar. Burası 2 kotanjant alfa oluyor. Şurada 2 kalıyor. Bunu da karşıya atarsak aslında bir tane kotanjant alfamız kaldı. Burada da 2 ve 3 verirsek gençler. Burası 8, 9, 17. 17 bölü 6 yapıyor. Bu kotanjant alfa ama bize tanjant alfa sorulduğuna göre tanjant alfa da 6 bölü 17 olacak. Doğru cevabımız D seçeneği dedik. Yani iki teoremi iyi anlayalım diye birçok soru çeşidi gösteriyoruz.
Evet, bir soruda analitik düzlemde gösterelim arkadaşlar. Şekilde dik koordinat sisteminde ABCD karesi diyor. Y eşittir x bölü 3 doğrusu verilmiştir. Buna göre belirtilen, tanımlanan x açısının tanjantı nedir demiş. Hemen bir ekranımızı kilitleyelim ve sorumuza başlayalım. Şimdi öncelikle geometrik şekilli sorularda, özellikle analitik düzlemlerde biz öğrencilerimize daima şunu deriz. Ortak noktaları tanımlamaya çalışın. Mesela D noktası hem karenin noktası hem de doğru üzerinde geçen bir nokta. Şimdi öncelikle ben şu C noktasını da tanımlamak istiyorum. C noktası bizim için özel bir nokta olacak. Neden? Çünkü doğru üzerinde bir nokta. C noktasının apsisini bilmiyoruz arkadaşlar. Apsise bir şey uyduralım. Apsis rahatlıkla 3'e bölünen bir şey olsun. Yani 3K diyelim. O zaman ordinatı da mecburen K olmak zorunda. Böylece buradan şunu anlamış oluyoruz. Karenin bir kenar uzunluğu K kadar. Yani burası da K kadar, burası da K kadar. O zaman B noktası 3K oluyorsa demek ki A noktası da 2K diyebiliriz. Sanırım bu da anlaşılmıştır. O zaman burası 2K ise şurası da mecburen 2K uzunluğu olacak. Şurası 2K kadar. Burası da karenin uzunluğu K kadar. Toplamda 3K oldu. Pekala, biz bunu artık teoremde nasıl uygulayacağız? Şu teoremin şu kısmında A dersek, buraya da B dersek arkadaşlar, 3 açının toplamı 90. 90 ise kotanjant teoremi uygulanır. Yani buradan kotanjant A çarpı kotanjant B çarpı kotanjant X eşittir kotanjant A artı kotanjant B artı kotanjant X deriz. Şimdi bu kotanjantları bulmaya çalışalım. Kotanjant A komşu K, karşıda 2K. Şurası 2K kadar. Çünkü şu uzunlukla aynı. Bu durumda kotanjant 1 bölü kotanjant A 1 bölü 2 olacak. K'lar gidecek. Kotanjant B'yi nereden bulacağım? Onu da şuradaki üçgenden bulacağım. Bakın şuradaki üçgende şu komşu kenar 3K. Çünkü B noktasına kadar. Şurası da karenin bir kenarı K kadar. Bu durumda 3 bölü 1'den 3 olacaktır. Çarpı kotanjant X. Bu da eşittir kotanjant A 1 bölü 2 artı kotanjant B 3 artı kotanjant X. Şimdi arkadaşlar burası 3 bölü 2 kotanjant. Şu buradaki kotanjantı karşıya gönderirsek 1 bölü 2 kotanjant x kalacaktır. Payda eşitlediğimiz takdirde şu burası da 6 7 bölü 2 olacak. Buradan biz kotanjant x'i rahatlıkla 7 olarak bulduk. Ve buradan tanjant x oluyor. Tanjant x de bunun çarpmaya göre tersi 1 bölü 7'dir. Doğru cevabımız Adana. Umarım faydalı bir video olmuştur. En azından bazı trigonometri sorularında bu teoremleri kullanarak eğer çözüme ulaşamıyorsanız teorem yardımıyla çözüme ulaşırsınız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.